Ulaşım projeleriyle ilgili yaptığımız çalışmalar var. Pursalıklar alternatif bulvarı ve alt geçidini üç gidiş, üç geliş olarak açtık. Konya yolu alternatif olan, birinci etap olan çevre yolu İncek bağlantısını altı kilometre, üç kilometre gidiş, üç kilometre tamamlayarak hizmete açtık. Bu yolun üç kilometre gidiş, üç kilometre gidiş Beytepe ve Hacettepe yol bağlantısının bugüne kadar gel kalmasının sebebi daha önceden biz bunu e, jandarmayla anlaşmıştık. Ancak e, oradaki e, komutanların değişmesi nedeniyle daha sonra bütün girişimlerimiz çabasız kaldı. En son Sayın İçişleri Bakanı ile görüşmek suretiyle bir protokol yapıldı, çözüldü ve bu yolda bir an evvel yapılmaya başlıyor. Bu Konya yolunun alternatif bir yolu olarak açılacak. Yine Etimesgut ilçesinde iki kilometre uzunluğunda üç gidiş, üç geliş Eryaman Göksu bölgesi alternatif bulvarı, viyadük ve köprü imalatı bitmek üzere. Eskişehir yoluyla İstanbul yolunu hava karacılığının önünden karşıya bağlıyoruz. Bunun ihalesini iki bin yirmi ikide mi, iki bin yirmi iki olma ihtimali yüksek, ta o tarihte yaptık. Ancak Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir türlü izin alamadık. O ara plan iptal oldu. En son Sayın Bakan'la görüştük. Onun da protokolü e, kabul edildi. İnşallah e, İstanbul yolunu Eskişehir yoluna bağlayarak o tarafa geçmek isteyen insanların Kızılay ya da e, Yeni Mahalle Köprüsü tarafından dönmesinin önüne geçeceğiz. Yedi buçuk kilometre bu da. Yeni adliye binası yapılıyor biliyorsunuz. Yani herkes kar çıkmasına rağmen artık yapılıyor. Yapacak bir şey yok. Buradaki trafik yoğunluğunun azaltılması için şu anda iki gidiş, iki geliş Bağdat Bulvarı'nda iki adet köprülü kavşak inşaatımız şu anda devam ediyor. Çevre yolu üzerinde Çankaya Dodurga Mahallesi, Yeni Mahalle Yakacık ve Mamak Kıbrısköy mahallelerinde iki gidiş, iki geliş köprü ve bağlantı kavşağımız devam ediyor. Dodurga'da on güne kadar bildiğim kadarıyla bitecek.